Harun kardeşimizle
Sıkı mı sıkı?
e, buraları yaracağız şimdi. Buraya nasıl yaracaksak. Şuradan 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 ha. Hop. Evet. Haydi Harun. Ver bir de saat, bir de saat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu incecik aradan geçeceğiz. Evet. Şu anda geçiyoruz. Evet, incecik aradan geçiyoruz. Evet sevgili dinleyiciler. Ah!
Abi o yana
Heh. Hadi Harun, at bir dese. Hadi bakayım aslanım benim. Aslanım benim. Allah! Yavaş Harun, ne yapıyorsun? Evet sevgili dinleyiciler. Gördüğünüz üzere motorumuz hiç dinlemiyor. Full sistem. Gittiğimiz ara bir metre var yok. Ve bu aradan geçiyoruz. Gümbür gümbür. Gümbür gümbür görüyorsunuz. Görüyorsunuz sarı kamışlar. Bu arada bir bir metre boşluk var yok. Ve bu aradan geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Adam icat yapmış ya. Böyle bir şey yok ya. Oy maşallah maşallah. Vay be. Makine bu, makine makine. Evet, burada videomuzu sonlandırıyoruz.